Amerika'da şöyle bir durum var. Genelde o zıtlıklar çok keskin. Yani bizdeki gibi bir tam itaat söz konusu veya tam reddetme söz konusu yok.
Kuruluşundan kaynaklanan anayasal haklar var. Bunları engelleyemiyorsun bir. İkincisi eyaletler var. Şimdi Biden döneminde mesela bu Covid aşısı konusunda Biden da aynen Türkiye'de olduğu gibi işte baskı yaptı, aşı programları şey yaptı falan filan. Ve bu eyaletlerden tabii hepsi değil ama en azından 5-6 eyalet, <laughs> başta Florida eyaleti, DeSantis'in hatta konuşması da var. Bunların tepkisi şöyle. Amerikan o zamanki Biden'a. Sen kim oluyorsun? Senin böyle bir yetkin yok. Senin böyle bir yetkin yok. Sen nasıl böyle bir karar alıyorsun diyorlar.
Evet.
Yani biz ayrı bir devletiz zaten diyorlar. Senin bizim devletimiz için bir karar alma hakkın da yok diyorlar. Çünkü o federal devlet ya, hepsinin anayasa yasaları bilmem neleri farklı. Ve yüksek mahkemede dava açtırıp o kararı iptal ettirdiler, biliyor musun? Şimdi bizim halkımız bunu izlemediği için zannediyor ki bu aşılar Amerikan firmaları yapıyor. Evet, Amerikan derin devleti, Siyonist teşkilatlar hepsi bunların arkasında ama bunlara karşı da çıkabilen böyle eyalet başkanları veya aydınlar veya yazarlar, şunlar bunlar olabiliyor.